çıkın. Çadırın önünden ayrılmayasınız. Kimse girmeyecek buraya. Sen de sak. Eyvallah beyim. Ya Rabbi, Yüce Kitabında, ey insanlar, size Rabbinizden öğüt ve şifa ve müminlere hidayet ve rahmet gelmiştir buyuransın. Ya Rabbi, "Biz Kur'an'da müminler için şifa ve rahmet olan ayetleri indiriyoruz." diyensin. Ya Rabbi! Hastalandığımda bana şifa veren Allah'tır ayetini indirensin. Ya Rabbi! "De ki Kur'an inananlar için hidayet ve şifadır." diyensin. Ayetlerinden güç alarak sana yalvarıyorum. Senin rızan için mücadele eden bu kuluna şifa ver. Adaletini yaymak için çekmediği çile kalmadı. Zalimler ona tuzak kurup zulmettiler. Şimdi sen ona merhamet eyle. Zalimin zulmünü vücudundan def eyle. Onun için çalışan şifacılara yardım eyle. <laughs> içindeki tuğruluna sahip çık. Onu sensiz bırakma. Onu ve neslini İslam'ın kılıcı eyle. Onu ve neslini cihana hükümdar eyle. Ya Rabbi sana El Şafii isminin hürmetine yalvarıyorum. Bu yiğit kuluna rahmet eyle, medet eyle, derman eyle. Ya şafi ya Allah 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 Ya şafi Allah Ya şafi ya Allah O la la la... Oh la. Oh la la... Oh la... Oh! Oh... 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 Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun. Değilimizi bize bağışladı. Allah'ım. Be? Yavaş Bey, yavaş yaram vardır hareket etmeyesin. Surgut'a taşıttılar. Herkes beni öldü bilecek. Yaşadığımı kimse bilmeyecek. Halime hariç. Halimem yüklüdür. Ona uygun bir şekilde yaşadığımı söyleyesin. Emrin olur beyim. Allah'a şükürler olsun ki iyi haberler bugün peşi sıra gelmiştir. Onlar ölürken ben dirileceğim artık bey. Leş kargaları Akbabalar üstüme şüşürken ...son gördükleri benim yüzüm olacak. Buradan çıkmam lazım artık bey. Emriniz dahi sırrımızdır beyim. Seni şifa çadırına alacağım. Gün doğumuna kadar orada dinlenmen lazımdır. Gün doğumunda çıkacaksın lakin... ...karar verdiğinde benim baygın olmam en iyisidir.